Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir korku oyunu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız korku oyunun ismi Terroro. Bu oyunda bir TikTok fenomeniyle birlikteyiz. Sevgimiz olan TikTok fenomeniyle hayatımıza devam ediyoruz. Ta ki olaylar gitgide garipleşene kadar. Şayet ki bu tarz korku oyunu videoları hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorumlarda oynadığımız bu oyun hakkında veya oynamamızı istediğiniz başka korku oyunları varsa belirtmeyi, çan açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Öyleyse TikTok'un karanlık yüzüyle tanışacağımız korku oyunu başlasın.
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito. Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché en una olla con leche y lo dejé infusionando.
TikTok.
Entonces me puse a hacer un sirope con azúcar y agua y lo dejé cociendo hasta que cogió cuerpo.
Yemek TikTok'ları çekiyor.
Dejé que se enfriara. En
Bu ne lan? Bu ne? Tamam. Aa, yürüyebiliyormuşum lan. E. Aa orada.
Pablo, te estoy preparando la cena.
Pablo.
Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Tamam. Hola İspanyol. Hola chica. Ne yapıyorsunuz?
Empecé marcando el magret en la olla hasta que soltó toda la el tomate,
İspanyolcam bitti. Ha, bunu da alıyormuş.
la pasta. Hice una masa tradicional.
Ya hayatın TikTok olmuş. Gelsene oturalım yemek yiyelim yani. Birlikte yemek yiyecektik. Biz sevgili değil miyiz? Ben oturmak istiyorum. Ha geliyor. Gerçek gentleman diye şey aldım. Oturdum. Makarna yiyorum. Biraz daha yedim makarna.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Leziz de enfesti daha iyi olabilirdi. Güzeldi. Beğendim.
Gracias, Pablo, te quiero. Bueno, tengo algo de sueño.
Gracias Pablo te quiero.
Voy a subir a acostarme.
Ha, konuşmayacağız mı?
Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Ne demek ya? Sadece yemek yiyip gidiyor mu? Ya, yememişsin ama yemeğini. Hayatım iyi misin? Nereye gidiyoruz? Bu ne? Bu kadar boyum var. Ben daha önce gideceğim. En önce ben gideceğim. Ben senden daha önce yatağa gireceğim. İlk yatağa giren kazanır. Yatak nerede? Aa resim. Ha Pablo ben. O. Açamıyorum. Burada değil miydi odam? Orada değilmiş odam. Buraymış. Ora ne? Yatakta konuşalım. Konuşmuyor benimle. Kesinlikle konuşmuyor. Koyuyorum. Bu ne ya? Ben bunun ne olduğunu anlamadım.
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir.
Öyle livre. Ben bunu anlamıyorum. Ha, yine TikTok çekiyor. Evi gezeyim. Hep aynı şeyler oluyor daha sonra. Burada ne var? O ağırlık kaldırayım. Uçuyordum.
Ah bir. Aa, bir yeter. YouTube. Bu ne? Ben miyim? Bu ben değilim. First Love diye başarım aldım. Melek. Karanlığı çekmek için ışığı yok etmelisin. Ne demek bu? Ama bu başka biri. Ben aldatılıyor muyum? Sen beni aldatıyor mu? O aşağıdaki ben değilim.
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Bak yine masaya hazırlatıyor da o aşağıdaki ben değilim. Ben gördüm yukarıda Pablo kendi fotoğrafımı. O kim ya? O sakallı makallı kıllı bir adam var. Ben değilim o. Ben hiç kıllı değilim. Bekle, bunu yemekte konuşacağız. O İspanyol kadınlar işte. Hepiniz aynısınız. Latin kadınlar çok tehlikeli. Özellikle Sicilyalılar. Sicilyalı kadınlara dikkat edeceksin. Bir silahtan daha tehlikelilerdir. Godfather aklıma geldi. Pis karı. Aldatıyor musun beni? Konuşacağız bunu yemek masasında. Trip atacağım sana. Yemeğin kötü diyeceğim sana. Gör. Bekle. Bekle gör. Daha iyi olabilirdi diyeceğim. Gel otur, konuşacaklarımız var. Otur buraya, konuşacağız. Her gün makarna yiyoruz ya. Konuşacağım birazdan seninle. Makarnam için sana çok kötü trip atacağım.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Sana nasıl trip atabilirim? This is the tuzu eksik.
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más. Bueno, tengo algo de sueño. Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Oğlum ya ben aldatılıyorum. Kapıları da açamıyorum ki. Gideceğim ben, terk ediyorum evi. Pis karı. Beni aldatıyorsun. Öğrendim onu. Başka bir yer açamıyorum. Burası açılıyor bir. Burada ne var? Burada banyo var. Neyse ben yarın evi gezeceğim. Bekle sen. Yatacağım ben hemen. Yürü yürü hadi. Sinirlendim. Pis karı ya, aldatılıyorum ben kesin ya. Roro ile konuş. Roro ile konuşmadan önce ben evi gezmek istiyorum. Ne var burada tuvalette? Aynada fotoğrafım yok. Ha, fotoğraf diyorum. Aynada fotoğrafım olmaz zaten. O aynada resim yok. Ha, kaka yaparken eşime bakıyorum. Açık yok. Bu şeydi. Fransızlarda da vardı. Bu tarat musluğu olmadığı için burada poponu yıkıyorsun. Bu ondan. Yan yana değil yani. Çok romantik değil ama bu kadar romantik. Bak böyle duruyorum. Ikınıyorum ve buna bakıyorum. Burada da o ıkınırken burada oturup onu izliyorum. Dur evi gezeceğim ben. Açılıyordur. İlla bir kapı açılıyordur. Bakacağım. Telefon çalıyor. Alo. Alo. Hoşuna gitti mi? Hohlama bana. Tepki git lan. Nefes alıyor sadece. Aa.
Ben sana güvenmiyorum Roro artık. Birileri hohluyor ya. Dolapta. Ne var dolapta? Aa. Evet. Kola. Kola potato chips. Şunu şuraya koyayım. İçerken bilgisayara bakacağım. Başka bir şey var mı? Ne? U N C dört F mi o? Ne o? Ne yapacağım bunu? Bir şeyin şifresi mi bu? Aa, bunun şifresi. Bankası mı? Bankasına gir. Bütün parayı çalacağım. Login. Oğlum ne kadar parası var lan. Çok parası var. Transfer. <laughs> Bu düşündüğüm şeyse çok iyi. Bir şey diyeceğim. May gelir mi lan acaba? Ne kadar atılsın. Şu kadar parası varmış. Onun parasını kendi hesabına geçirdin. Oğlum ha May geldi mi lan? O, hepsini çaldım parasının. Hepsi benim. Hepsi benim. Exit. Tamamen gideyim. Roro ile konuşayım. <laughs> Her şeyini çaldım diyeyim. Buraya girdim görmesin de. Aşağıda yürüyor zaten. Roro sana diyeceklerim var. Beni iyi dinle. I am Pablo Emilio Escobar Gaviria. Bugün ne pişiriyorsun?
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji. Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Tam uzaklaş ya. Dibine girdi ya. Ha.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Bak yine masa hazırlıyorum. Aa çıldıracağım ya. Otur. Yine makarna yaptıysan bak dedin ki yemek yaptım. Çok güzel dedin. Aşk dedin. Hani aşk. Where is your aşk? Makarna yapmış yine oğlum. Sen yemek yapmayı beceremiyorsun. Ben seni boşayacağım. Ya boş. Aa sevgilimsin ki sen. Defol git evimden. Eşim değilsin sen benim. Uğraşmam gerek yok. Git. Git defol git. TikTokçusun zaten. İstemiyorum artık. Ben Pablo Escobar'ım. Ne oldu? Pablo Escobar görevi. Tuvaletin mi kapısıydı lan o? Ne oldu lan? Aşağı ineyim. Cam açık atlayayım. Ben gideyim evden gideyim. Ne oluyor ya? Evimde neler oluyor?
Ben Pablo Emilio Pablo... Hayır yeter.
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Niye uyandırdın beni? Niye kırdın onu? Sana nefret ediyorum.
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
Yeter. Ben gideceğim. Bıktım, sosyal medya oldu hayatın senin.
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
Yok TikTok falan.
No, Pablo, no te vayas.
Defol git. Ağla. Ben gidiyorum. Seninle mi uğraşacağım be? TikTok'muş bir... Kafama merdaneyle vurdu. Hemen kahve içmeliyim. Magic Mirror mı? Ama bir dakika, ben öldüm mü? Ölmedim değil mi lan? Öldüm galiba. <laughs> Ne yapacağım ben de burada ya? Şey gibi, evcil hayvanın gibi. Bayıldım. Bayıldım. E nasıl kurtulacağım ben buradan? Ha, çan, zil.
Ahora mismo voy, Pablo.
Beni niye aşağı kilitledin? E, ışık gidiyor. Buraya gel, buraya.
Ahora mismo voy, Pablo.
Buraya gel, konuşacağız. Buraya gel, konuşacağız. Gel buraya. Gel konuşacağız. O ne ya?
Te he traído algo de comer, cariño.
Yemek bıraktı gidiyor. E ne yapacağım? Yiyeyim o zaman. Hmm. Görüşeceğiz seninle. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ben... Ben kimdim ya? Ha, ben Pablo Emilio Gavirio Escobar. Yo, yanlış oldu bu. Oyum ama ben. Bunda kim olduğunu öğreneceğim. Olur mu lan? Tabağı kırdım. Tabağı kırdım, gel.
Ahora mismo voy, ahora mismo voy, Pablo.
Onu nasıl yapacağım ama? Tabağı kırmasam, elime alsam, buna mı atsam acaba? O tabağı buna atayım. Bir, bana bir daha yemek versene.
Ahora mismo voy, Pablo.
Mis gibi Pablo. Yemek, yemek açım aç, çok güzel yapmışsın yemeği. Versene ondan bir tane daha. Ver. Ver ver.
Te he traído algo de comer, cariño.
Hı, sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi yedim seni. Ha! Ya bir tane daha versene bir tabak daha. Bir tabak daha versene bana. Sessiz oluyoruz.
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla. Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos. Jijijijiji.
Ne oldu, ben sana demedim mi ben Pablo Escobar'ım diye? He? Ben sana Pablo Escobar'ım demedim mi lan? Defol git. Evden gidiyorum. Nasıl gideceğim? Polisi ara. Arayayım. Alo. Alo. La git. La git git, Pablo diyor bir de. Koşamıyorum. Allah belamı versin, koşamıyorum. Koşamıyorum. Çok gerildim. Koşu koşturmuyor oyun. Oyun koşturmuyor. Çok gerildim.
Pablo, vuelve al sótano.
Aa! Git. Kapıdan çıkamıyordu. Kilitliydi daha demin kapı. Nereden gideceğim? Geliyor geliyor. O odamdan pencere vardı.
Pablo, no te vayas.
Oğlum açıl açıl. Açıl açıl. Ha! Vurdu mu lan bana? Yürü yürü kaç. Kaç. Polisi aradım herhalde. Gelir polis değil mi? Polise de güvenemem. Ben Pablo Escobar değil miyim? I am Pablo Emilio Gaviria Escobar. Kaçıyor. Kurtulacağım. Kaç. Ne kadar kaçacağım oğlum? Araba. Polis. Dur. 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 Deli hatun var.
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
Bu nasıl oldu? Oğlum o nasıl oldu lan? Po, po... Oğlum alt tarafı TikTokçuydu bu ya. Ana bizi mi pişiriyor?
Oo, ho, ho, ho. Evet crew, bugünkü korku oyunu videomuzdan şimdilik bu kadar. Şayet ki bu tarz korku oyunu videoları hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorumlarda oynadığımız bu oyun hakkında veya oynamamızı istediğiniz başka korku oyunları varsa belirtmeyi, çan açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gelecek korku oyunu videolarına kadar dostlar. Esen kalın.